Arkadaşlar Domine hoş geldiniz. Şimdi ünlüler gönüllere karşı. Şimdi durum bir sıfır. Sercan atıyor. Yunus Emre, Ardahan ve top ünlülerde. Durum iki sıfır şu anda. Nisa atıyor. Nisa, Yunus Emre, Mert, Nisa, Yunus Emre, Ardahan, Nisa, Mert, Yunus Emre ve Yunus Emre'den güzel bir atak geldi. Yunus Emre resmen şov yapıyor. Yunus Emre resmen şov yapıyor. Aşkın itiraz ediyor. Aşkın itiraz ediyor. Bakacağız. Yunus Emre atıyor. Yunus Emre. Yunus Emre ve top içeride. Top içeride. Sercan atıyor. Yunus Emre karşıladı. Ardahan'dan güzel bir havalandırma aşkım. Aşkım kendini zorluyor. Aşkım kendini zorluyor. Top ünlülerin üç sıfır. Top ünlülerin. Ardahan niye tutun Ardahan? Ardahan. Ardahan. Sercan atıyor. Ve Aycan. Aycan, <laughs> Aycan top alttan geçti. <laughs> dört iki. Ee. <laughs> Yunus Emre ve Sercan'dan top, top içeride. beş sıfır.